Bu memlekette en büyük önümüzdeki tehlikeyi diyalog tehlikesi olarak görüyorum. yirmi otuz sene içinde korkuyorum. Bu milleti öyle aşlayacaklar, bu Müslüman cemaatler bunları yapacaklar. Çünkü bu ihaleyi kim aldı? Dinler arası diyalog projesinin ihalesini kimler aldı? Müslümanlar aldı. Bu cemaatler Yahudilerin, Hristiyanların cennete gireceğini savunmaya başladılar mı? He? Ha, bu kitap onun için çıktı. Mesele ne biliyor musun? Bu millette şimdi yeniden bir Çanakkale yapamayız diyorlar. Yeniden bir işgal yapamayız diyorlar. Pahalıya patlar diyorlar. Ne yapalım? En iyisi bunları diyorlar yumuşatalım. Ilımlaştıralım. Baktılar ki Türkiye'de İslam artıyor. İslam artınca yeniden bir Cezayir'i yaşamak istemediler. Yani yeni bir Cezayir olayı, yüz binlerce insan öldü Cezayir'de. Bu Cezayir'deki Müslümanlar zulme uğradılar. Allah kurtarsın, Allah yardım etsin. Cezayir'in bir daha yaşanmaması için, şimdi herifler bir yeri deniyorlar, oradan rezil olup çıkıyorlar. Başarıya eremiyorlar ama tabii oradan da bir tecrübe alıyorlar. Kafayı bir yerden duvara vurdu mu aynı yerden bir daha vurmuyorlar. Bu sefer ne diyorlar? Bir Cezayir daha yaşamayalım. Ne yapalım? Türkiye'de de İslam ilerliyor. O zaman bizim yapacağımız şey bunları ılımlaştıralım, yumuşatalım. Ne yapalım? Yahudi'ye, Hristiyan'a düşman baktırmayacak. Yahudi ve Hristiyan'ı da kendisi gibi bir din mensubu, Allah katında muteber olan onun da bir dini var. O da cennete girecek diye gösterirsek diyor. O zaman diyor bunlar zaten para da bizde diyor. Öbür imkanlar da bizde. Biz bu işe ne yaparız? Yavaş yavaş bu projeyi tutturursak yirmi sene, otuz sene gavurun sabrı çok. Herif bir proje kuruyor yüz senelik, iki yüz senelik, üç yüz senelik projesi var. Bu projeler tutarsa diyor, mesela şimdi ne yaptı? Mehmet Aydın'ın da bulunduğu Halil İbrahim Makam Urfa'da gittiler, Müslüman kızı gavura, Hristiyana verdiler. Ama dediler bu Hristiyan başka Hristiyana benzemez. Bu profesör çok bilgili. Çünkü bu dediler iki dinli. Yani iki, iki pasaportlu vatandaş gibi. Bu iki dinli nasıl oluyor? Bu bizim Kur'an'a, bizim peygambere de çok inanıyor. Ama o zaman çıksın Hristiyanlıktan Müslüman olsun. Yok. Hem Hristiyan hem Müslüman olmuş. Şimdi böyle bir usul çıkarttı. Bu sefer ne yaptılar yedi sekiz sene evvel? Müslüman kızı Hristiyan profesörle nikahladılar. Hem de camide. Hem de müftülerin yanında. Ne dediler? İşte diyalog meyve verdi. Çok kötü meyve verdi. Zehirli meyve verdi. Ondan sonra adamlar gidiyorlar Rusya'dan. Bunların hepsinin telefonu var, e, adresi var. Bunları bilenler var. Bak, Ali Eren Hoca ile isteyen görüşsün. Bunu verebilir. Adam gidiyor diyor ki karı kocayız biz, e, Hristiyanız. Rusya'da bir Hristiyan aile. Biz Müslüman olmak istiyoruz diyor. Oradaki görevli ne diyor buna biliyor musun? Hangi dindense Hristiyanız. E siz de cennete gireceksiniz. Kalın dininizde. Niye Müslüman oluyorsunuz ki diyor. Durum budur.
Bu cehalet, bu rezalete döndü. Bu meyveler kötü kötü toplanmaya başladı. Bak Mardin'de yaptıkları parkta, Bartelemos önde, müftü arkada, haham arkada, Tatravalli'den Sırat Köprüsü'nü geçip cennete girdiler. Bütün bunları tiyatro zannetmeyin. Bunlar bu millete aşlama yapıyorlar. Ve bu tutarsa, ben şimdi Yahudi Hristiyan cennete giremez dediğim zaman sizin hepiniz ne diyorsunuz? Aa tabii canım, onu bilmeyen ne var? Sen niye bunu bahsediyorsun ki diyorsunuz. Bak bu fikri ilk Süleyman Ateş ortaya attı. Bu Süleyman Ateş bu fikri ortaya attığı zaman da Hayrettin Karaman da ona ters çıktı. Ne dedi? Yanlış konuşuyorsun dedi. Herkes karşısına çıktı. O tek kaldı. Hatta o zaman bizim peygambere inanmak şart değil diyordu o. Sonra çok tepki alınca mealin ikinci baskısında işi çevirdi. Nasıl çevirdi? Dedi ki ben inanmak şart değil demedim. Uymak şart değil dedim. Yani inanacak doğrudur diyecek ama kendi dininde kalabilirmiş. Bu sefer o öyle çevirdi. Şimdi ne oldu? Hayrettin Karaman yirmi sene sonra o çizgiye getirildi. Şimdi yarın da kim o çizgiye getirilir bilmiyoruz. Bugün ben doğruyu konuştuğum zaman pek yadırganmıyorum. Sizler diyorsunuz ki tamam. Ama yirmi otuz sene sonra benim bu dediğimi konuşana o cemaat ne diyecek biliyor musun? Aa hoca ben niye Yahudi Hristiyanlar cennete girecek? Biz öyle öğrendik, bize öyle okuttular. Okullarda şurada burada. Sen şimdi niye böyle yapıyorsun? Bak yirmi otuz sene sonra bugün beni hiçbiriniz yadırgamıyorsunuz. O gün benim gibi konuşanları yadırgayacak bu millet. Ben bunu görüyorum, bunun için rahatsızım. Ve size vasiyet ediyorum. Bu kitapları yayın. Ve bu hususu hep konuşun. Çoluğunuza, çocuğunuza bu kafayı, bu fikri aşlayın. Bunlar cennete giremez, bunları cennete girecek diyen de cennete giremez. Bunu aşlayın çoluğunuza, çocuğunuza. Vasiyetiniz olsun. Ölürken son sözleriniz arsa olmasın, araba olmasın. Ölürken son nefesleriniz çoluk çocuğunuza iman, ehli sünnet vel cemaat itikadı, Yahudi Hristiyanların cennete giremeyeceği. Aman bunu aşlayın. Ben korkuyorum bunlar bu planı tuttururlarsa diye. Ben ölürsem diyorum size, vasiyetim olsun, bu Yahudi Hristiyanların cennete giremeyeceği hususunda sizin de çoluk çocuğunuza vasiyetiniz olsun. Bu milleti harplerde yenemediler, Hristiyan edemediler, misyonerlik faaliyetlerini kiliselerle, papazlarla, mark euro dağıtarak, dolar dağıtarak baş edemediler. Ama şimdi hocaları ele aldılar. Hocalarla fetva verdirerek Müslümanları kendilerine, Yahudi Hristiyanlara ılımlı baktırarak en nihayetinde o da cennete gidecek. Sen de cennete gideceksin. Ne kaldı? Bu sefer ne diyecek bizim Müslümanlar biliyor musunuz? Çocuk diyecek ki anne baba ne var?
Ya bu bizim hocaların dediğine göre Yahudi Hristiyanlar da inanıyorlarsa cennete gidecekler. E ne oldu o zaman? Ama ben şimdi Müslüman olursam altı şeye inanmam gerekiyor. Bunlar ikiden kurtarıyor. Ben Müslüman olursam içki haram, kumar haram, zina, o haram var. E bunlar da her yol Ankara. Ne olacak? Nasıl olsa ben de cennete gideceğim, o da cennete gidecek. O zaman anne baba diyecek, hadi cennette buluşmak üzere ben Hristiyan oluyorum diyecek. Bunu yapacaklar. İşi kolaylaştırıyorlar ki o da cennete gidecek, e ben de Hristiyan olayım. Buraya gidiyor. Bu cennete girecek meselesinin altında yatan bu vatanın bu şekilde yarın bir gün işgalidir. Ben Allah için konuşuyorum. Kiliseleri onarmalar nereye gidiyor? Kiliseleri, efendim, camileri müze yapmalar nereye gidiyor? Efendim, Van'ın ortasında, gölün ortasındaki kiliseleri bilmem neleri, Ermeni kiliseleri tamirler nereye gidiyor? He? Bu kadar yani, bu nedir arkadaşlar? Bu ılımlı projeler Allah muhafaza milletin iman, İslam hassasiyetini zedeleyecek ama biz buna direneceğiz. Allah direnenleri görüyor. Allah sabredenleri görüyor. Allah sebat edenleri görüyor. Allah cihad edenleri görüyor. Allah taviz verenleri de görüyor. Lütfen Allah için hassas olun. Allah için taviz vermeyin. Ben sizden bunu rica ediyorum. Bu eserde de bütün aradığınız hususları bulursunuz.
Önce Diyarbakır Protestan Kilisesi'nin papazı,
Şu anda yetmişe yakın bir cemaat var.
Bunlar Müslüman olup sonradan Hristiyan olan yetmiş kişi.
Tabii.
şimdi de Ankara Batıkent'in pastörü.
Beş sene içerisinde e, Türkiye'nin yüzünü değişecek. Büyük bir patlama olacak. Kiliseler çoğalacak.
Geçtiğimiz hafta Diyarbakır Protestan Kilisesi'nden yayınladığımız şok görüntüler kamuoyunda büyük yankı buldu.
Allah belaları versin.
T V beşte yayınlanan ve skandal olayın tartışıldığı Kulis Ankara programı ise izleyenlerin şaşkınlığını bir kat daha arttırdı.
İsa dedi ki çocuklara engel olmayan onlar bana gelsinler. Yani e, yani herkes İsa Mesih iman edebilir. Ufak çocuklar bile. Fakirler, yoksullar daha çok geliyorlar. Çünkü onların ihtiyaç daha büyük.
Gazeteci yazar Mustafa Kurdaş ve Mustafa Yılmaz'ın sunduğu programın konukları ilahiyatçı Hayri Kırbaşoğlu ve Ankara Batıkent Protestan Kilisesi Pastörü Daniel Wickfire'dı.
Lanetliyoruz ve son damlamıza kadar bunlarla mücadele etmeye hazırız.
Diyarbakır'da yetmiş Müslüman çocuğun Hristiyan yapılmasına ilişkin ana haberde gündeme getirdiğimiz haberin izlenmesinin ardından başlayan tartışmada Protestan papazından ilginç itiraflar geldi.
Şöyle bir pastör olarak İsrail destekliyorum.
Çünkü Kitap-ı Mukaddesimizde kim İsrail lanet ederse o kişi lanetli olur. Kim onlara bereket dilerse Tanrı o kişi veya o kilise, o ülke bereketlendirir. Yani İsrail'e karşı durmak bizim için tehlikeli. Tabii ki yani kiliseye gelenler genelde e, bir arayış içerisindeler. Yani bir boşluk hissediyorlar. Yani Tanrı daha iyi tanımak istiyorlar. Belki dinden bıkmış olabilirler. Zaten biz herhangi bir din e, tavsiye etmiyoruz.
Program sunucularının sorularını kendinden emin bir şekilde yanıtlayan Daniel Wickwire, hükümetin kendilerine gerekli tüm yardımları yaptığını söylerken bu şekilde gitmesi halinde kısa sürede hedeflerine ulaşacaklarını iddia etti.
Biz geleceği için inşaat ediyoruz. Çünkü inanıyoruz ki, ve bütün Hristiyanlar bunu inanıyor Türkiye'de, beş sene içerisinde e, Türkiye'nin yüzünü değişecek. Büyük bir patlama olacak. Kiliseler çoğalacak ve Rabbinin ruhu Türkiye üzerinde esecek. Beş sene içerisinde e, Türkiye'nin yüzünü değişecek. Büyük bir patlama olacak. Kiliseler çoğalacak ve Rabbinin ruhu Türkiye üzerinde esecek.
Bu skandal açıklamalar vatandaşı da adeta şaşkına çevirdi. Telefon ve faks yoluyla tepkilerini ortaya koyan duyarlı izleyiciler yetkililere çağrıda bulundu. Vatandaş pervasızca sürdürülen misyonerlik faaliyetlerine sessiz kalan İçişleri Bakanı Abdülkadir Aksu ve diğer yetkililerden gereken adımı atmasını istiyor. Türkiye günlerdir T V beş Haber'in Mardin'de ortaya çıkardığı caminin kiliseye çevrilmesi olayını ve geniş çaplı manastır kilise restorasyon çalışmalarını konuşuyor.
Onlar Avrupa amacıyla şey yapıyorsa biz de tabii Allah'a havale ediyoruz.
Ancak Diyarbakır'da ortaya çıkan bu görüntülerde görenleri şaşkına çevirdi. Bu çocuklar Müslüman ailelerin çocukları. Bu papaz yakın zamana kadar Diyarbakırlı Müslüman bir vatandaşımızdı.
Ve insanları gerçekten Mesih'e getirmekse ben misyonerim.
Dinler arası diyalog faaliyetleriyle start alan ve büyük bir tehdide dönüşen misyonerlik çalışmaları.
Buradaki cemaatin hepsi Müslümanlıktan Hristiyan olan gençlerdir.
Türkiye her geçen gün biraz daha inancından, kültüründen uzaklaştırılıyor ve işte karşımıza bu görüntüler çıkıyor.
Burası Diyarbakır'da Urfa kapısının hemen girişinde Süryani Kilisesi'nin karşısında bulunan Protestan Kilisesi.
Anormal bir şekilde para teklifi vardır. Adamın zaafından yararlanma vardır.
iki bin üç yılından itibaren yapımına başlanan bu kilisenin papazı ise Ahmet Güvener isimli, sonradan Hristiyan olmuş bir vatandaş.
Benim Hristiyanlığa, Hristiyanlığa ilgi duymam
Kilisede röportaj teklifimizi kabul eden Ahmet Güvener, muhabirimizle sohbet ederken kameralarımıza bu şok görüntüler takılıyor. Pazar ayininden çıkan bu çocuklar birer birer kafeterya bölümüne doğru yanaşıyor. Aralarında yabancı uyruklu olanları da dikkat çekiyor. Kameralarımızı fark eden bazı çocuklarsa gizlenmeye çalışıyor. Ama dikkat edin, bu kadının kucağındaki çocuk sizce kaç yaşında? Peki ya diğerleri? Sanki kilise değil de ilköğretim okulu gibi. Burak Diyarbakırlı Müslüman bir ailenin çocuğu. Ama misyonerlerin tuzağına düşen Burak şimdi dinini değiştirmiş.
Bir yıl oldu benim Hristiyan oluşum.
Ha, daha önce Müslüman mıydınız?
Evet, Müslümandım. Sonradan Hristiyan oldum.
Gülistan, Ahmet, Ayşe, Fatma ve daha böyle birçok isim de tıpkı Burak gibi kandırılmış.
Yeni iman ettim.
Ne zaman?
Birkaç ay oldu diyeyim. En başta bir hocayla buraya geldik. Sonra da buradaki insanları gördük. Onlar gerçekten Mesih'in aşkıyla yanıyorlar ve Mesih onların yüreklerine dokunmuş. Bunu hayatlarında görmek çok güzel.
Daha önce Müslümandım. Ama dört aydır gerçekten yani çok daha iyi.
Bu hayret verici görüntüleri gördükten sonra misyonerlik faaliyetlerinin artış göstermesine yönelik eleştirilerin ne kadar haklı olduğu, endişelerin bir vehimden ibaret olmadığı apaçık ortaya çıkıyor.
şu anda yetmişe yakın bir cemaat var.
Bunlar Müslüman olup sonradan Hristiyan olan yetmiş kişi mi?
Tabii.
Bu kişinin adı ise Timi. Sorularımızı serin kanlılıkla cevaplayan Timi Türk değil.
Ama siz buralı değilsiniz herhalde.
Burada değilim, yok.
Nerelisiniz?
Ben Montanalıyım.
Nereden buraya geldiniz?
Nedendir bilinmez ama Amerika'dan kalkıp da Diyarbakır'a taşınmış ve kendini dinine adamış. Tıpkı İsveç'ten kalkıp Mardin'e gelen Hristiyanlar gibi.
Montanalıyım. Ben buraya kiliseye hizmet etmeye geldim. Yani kilise, kilisede bir e, İhtiyaç duydum, gördüm. Onlar beni çağırdı, ben geldim.
Protestan Kilisesi'nin vaizi Ahmet Güvener'in şu açıklaması ise çok önemli. Zira Diyarbakır'da, Urfa'da, Adıyaman'da, Mardin'de artış gösteren misyoner faaliyetleri ve toprak satışının hangi amaca hizmet ettiği bu açıklamalardan sonra çok net anlaşılıyor.
Bütün uluslar İsrail'e saldır, saldıracak. Bu Tevrat yazıyor. Yani şey, tüm kutsal kitap şey anlatıyor ve esirleme en sonunda anlatıyor. Evet. Ve o zaman İsa Mesih nasıl Musa denizi yardıysa İsa Mesih dağı yaracak ve İsrail oradan kaçacak.